Isparta'da alışverişin öncüsü İyaş yatırımlarına bir yenisini daha ekledi. İyaş Market 12. şubesini Halife Sultan Mahallesi Ayazmana Caddesi üzerinde düzenlenen törenle açtı. Açılışa İyaş Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Ali Meydan, İyaş Yönetimi, davetliler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış öncesi dualar edildi.
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Hayırlı helalinden bol kazançlar lütfeyle. Kendilerini ve cümlemizi şeytanın şerrinden, şeytan tabiatlı insanların şerrinden muhafaza eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ardından açılış kurdelesi kesildi.
Evet, çekiyoruz. Tamamdır, hadi bakalım.
İyaş Market Alışveriş Merkezleri Genel Müdürü Azim Yılmaz, hedeflerinin her mahalleye bir şube açmak olduğunu söyledi.
İyaş olarak bugün 26. yılımızda 12. şubemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Bu sene bizim için önemli bir yıl. Değişim ve dönüşümün market kategorimize başladığı bir yıl. Bu çerçevede başta merkez mağazamız olmak üzere tüm şubelerde yeni bir konsept oluşturmaya başladık. Bir taraftan tüm şubelerimize bu değişikliği yaparken aynı zamanda mağaza açılışlarımıza hız vermiş durumdayız. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Eylül ayında Fatih Mahallesi'nde bir şubemizi açtık. Bugün de inşallah Halife Sultan Mahallemizdeki şubemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki haftada Dinar'da bir şube açılışı gerçekleştireceğiz. Halife Sultan'da bulunan mağazamız Ayazmana yolu üzerinde, ana cadde üzerinde olup toplamda 600 metrekarelik bir alana sahip. Burada toplamda 11 personelimize istihdam sağlamış bulunmaktayız. Bu mağazamızın özelliği diğer şubelerimizden farkı sadece merkez mağazamızda olan balık reyonumuzun bu mağazamızda yer alması. Aynı zamanda da manavla ilgili olarak da tüm çeşitlerimizin bu mağazada yer alması. Bunun dışında ayrıca açık kasaptan şarküteriye, kozmetikten temizliğe, gıdadan züccaciyeye kadar yaklaşık 6000 çeşit ürünle mahallemize hizmet vermek için şubemizi açmış bulunmaktayız. Yeni şubemizin Isparta'mıza ve mahallemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Tüm mahalle sakinlerimizi ve müşterilerimizi de şubemize davet ediyor. Keyifli, mutlu alışverişler diliyoruz. Bundan sonraki süreçte inşallah bu sene nasip olursa 3 şubeyi açılışını gerçekleştireceğiz. Her mahallede bir şube açma hedefimiz bulunmakta.
Öte yandan yeni açılan İyaş Market Halife Sultan Şubesi'nde balık, şarküteri, kasap, temel gıdalar, temizlik malzemeleri ve binlerce çeşit ürün satışa sunuluyor.